Federal Meclis'e gelecek yılın bütçesinin ele alındığı bugünlerde göçmenlerin devlete önemli katkıda bulunduğunu ortaya koyan bir araştırma tanıtıldı.
Bunun adı Johnny.
Bertelsmann Vakfı'nın girişimiyle Avrupa Ekonomik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı araştırmaya göre ülkedeki altı virgül altı milyon Alman vatandaşı olmayan göçmen iki bin on iki yılında sosyal sisteme yirmi iki milyar euro katkıda bulundu. Araştırmaya göre her göçmen devletten aldığı hizmetlerden ortalama üç bin üç yüz euro daha fazla vergi ödüyor ve sosyal sigorta kesintisine tabi tutuluyor. Araştırmanın bir diğer sonucu da göçmenlerin potansiyelinin daha da yüksek olabileceğini gösteriyor. Bunun gerçekleşmemesinin nedeni ise devletin göçmenlerin eğitim ve kalifikasyonuna katkıda bulunacak yeterli sayıda çalışmalara imza atmaması. Bertelsmann Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Jörg Drage, göçmenlerin potansiyelinin bundan daha da fazla olduğuna dikkat çekiyor. Alman vatandaşı olanlar dikkate alınmış olsaydı bu sayı daha da yüksek olurdu diyen Drage, toplumda hakim olan göçmenler sosyal sisteme yük önyargısının gerçeği yansıtmadığını dile getirdi. Çalışmayı da göçün ülkeye olan gerçek zarar ve yararını ortaya çıkarmak için başlattıklarını anlatan Drage, göç olmadığı takdirde Almanya'nın nüfusunun iki bin elli yılına kadar altmış üç milyona gerileyeceğinin altını çizdi. Drager'e göre çalışabilecek yaşta olanların sayısı da bu süre içinde kırk beş milyondan yirmi yedi milyona düşecek. Göçmenlerin eğitim ve kalifiye seviyesinin yükselmesi durumunda sosyal sisteme kazandıracakları ekonomik katkının da yükseleceğine dikkat çeken Drage, eğitime yapılan yatırım ve yeni gelen göçmenlerin istihdam piyasasına hızlı bir şekilde uyum sağlaması için şartların oluşturulmasının önemini vurguladı.